Kız diye demiyorum Mahmut. Dişini tırnağına takar, çok çalışkan bir kızdır.
Baba tırnağımı törpülerken parmağımı rendeledi.
Ulan nasıl yaparsın? Amına koy. Oğlum ne oldu silahına? Oğlum anlamadan anlat. Ağlama. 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 Pandaların nesli tükeniyor. Biz halkız, bize niye diyorsunuz ya? Tükenmek üzere. Lan biz ne yap? Biz mi çakalım pandalara? Kurtarsanıza ya.
Murat odanı topla.
Ya temizlikçi gelmeyecek mi? Ne yapıyorsun sen?
Olsun temiz görsün.
Sen harbi manyaksın. Lan bırak.
Donunu çıkar. Kirli kirli.
Sarımsak toprak altında kokmaz. Dışarı çıktıktan sonra kokmaya başlar.
Bok gibi yani.
Ne?
Bildiğin sıçmık yani. Karışma ya.
Karışmalattıracağım ben seni.
Ne?
Ne ileteceğim?
Ne diyorsun ya?
Ne diyor yalattıracağım ben sana.
Şu köpeklerin DNA'larıyla oynamayın arkadaş. Köpek dediğin yatar. Bu çıkamıyor. Bir karış köpek mi olur ya?
Abi kola var, gazoz var, fanta var. Şaşırt beni. Şişeye mi oturayım abi karşında? Ne yapayım ya?
Anne telefonu çal... Ulan koskoca iPhone'u düşürdüğünde bu dantel ne bu? Kimin aradığını göremiyoruz arkadaş ya. Çok çetrefilli bir olaydı. Kendini verememezliği hükümdar.
Kahvaltı hazır.
E hadi sokulun beyler. Bak, ama elinle yiyorsun Cevat, görüyor. Şu bulaşıkları bir yıkayın hadi. Ne ev taşıması abi? Bulaşık dedik, iki kişiyi kaybettik ya.
Camın önündeki fidana çit yapmış psikopat. Lan başbakanı bu kadar korumuyorlar.
Karışma sen beni. Velet.
Sorunlu. Şu balığı akvaryuma koyun ya. Vodka bardağına koymuş. Gezemiyor ki balık. Afyon yolcusu gibi. Cam kenarı seviyor. Cüneyt abi tıraş olayım mı?
Yabancı değilsin, sonra gel.
Lan yabancılaştık zaten. Kabile olarak geziyoruz. Tıraş et artık bizi.
Kelimeleri dökülüverdi. Yönetmen yardımcısı Rahmanoğulları yapılan ayıptan.
Sefa. Her yeri çift görüyorum oğlum.
Bu kaç?
Yok yani sevgililer günü ya, çiftler her yer.
Abi gördüğün gibi ev dubleks. Merdiveni var.
Merdiveni var. Diğer evlerde halatla iniyorlar değil mi? Sıvat ya onlar. Yılbaşında ne yaptınız? Partizane abi. Siz? Dedem, anneannem. Anneannemin annesi. Parti parti ihtiyare. Ölen adamın bacağı götüne girmiş hocam. Öldüyse durun hocam, o göt pamuk tutmaz. Ya tutarsa? Çekilir misiniz? Hastayı göreceğiz.
Ziyaret sebebiniz nedir?
Batı eyaletlerinden mesaj getirdik. Ne olacak? Aha dur dur değiştirme. Ben bu amcaya yer verdim otobüste. Adam evlenme programında kol bastı oynuyor. Al. Bana neden yalan söyledin?
Ben yalan söylemedim.
Patlıcan mı kurutmuş lan orada?
Kırklık mı lan bu ampul?
Diş fırçam nerede? Diş fırçasıyla saç boyanır mı aşk? Boyanır mı diş?
Ne şiir yazılır bu manzarada be.
Mehmet atacan üçlüyü balık bılı bılık bılı bılık gelmezse şerefsiz.
Çoban yıldızına bak. Neden bu kadar sessiz bu be?
Ne yapsın amına kodumun? Kaval bıçağısı sana.
Sen ne kadar kira veriyorsun buraya?
450 abi.
Ev sahibi ne diyor bu duruma?
Aynı yani o da 450 diyor. Beşiktaş'ın bayrağını asacağız apartman. Zekiye teyze asmış zaten kendi takımınınkini. Koridorun halısı. Yenilenebilir enerji kaynaklarına kim örnek verecek? Hocam, hocam. Murat. Porkatal. Ayrılıyoruz kızım. Ulan odada yakaladım sizi.
Saygıyla eğiliyordun. Mantıklı lan.
Hadi ye oğlum, ye oğlum, ye oğlum, ye oğlum.
Aşkım yedirme, hayvan ettin çocuğu ya. Ya ne yapıyor? Bak mancılıkla atıyor yemeği bak. Ne yapıyorsunuz siz? Öksürelim Sefa Bey.
Kahvaltısı mı alacaktınız?
Neden?
Aç karna gel demiştiniz.
Katıksız mal. İlaçlarınız pahalı. Ne kadar? Halk dilinde götünü satsan alamaz.
Hocam yapmayın.
Halk diyor, ben de.
Al şu donunu yersin kafana turşu bidonu. Onlar da varsa trankela. Benim adım da bidon bela.
Denklem. Ne oldu çocuğum?
Babam yaşasaydı 62 yaşında olacak.
Peki 42 yaşında olsaydı Kanka kız tiramisu yapmış lan. Fotoğrafa bak.
Kaldırsana fitreyi.
Kaldırdım.
<laughs> Ne bu?
Aşure. Hastayı görebilir miyiz?
Olur ama fazla yormayalım.
Biraz terlettik ama.
Abi bak bakalım topu. Çantanı bırakır mısın yere?
Nefes var mı?
Ne haber çanta, ne yapıyorsun?
Görüşürüz oğlum. Bir daha ev arkadaşlarını alma.
Git hasta mısın ne? Ne alakası var mesela?
Eroinci! Para verdim eline beline diline giline bir kere aldım mı geline bulaşık teli. Amına siktimin keli.
Bu kapılar ne?
Kapattılar, kutsal kapı onlar.
Niye?
Soğuk geliyormuş bir yerde.
Rahmetlinin gömleğini eline alma.
Çetin de gör şunu ya.
İsmini de ağzına alma.
Ulan neyini alayım ağzıma adamı? Orklar geldi anneanne bak.
Halıya basmayın lan.
Anneanne!
Ulan yavrum oğlum.
Ah! Ah! Dur! Ah! Hindiyi doldurduk mu?
Doldurduk efendim.
Pamuk mu tıkadınız oğlum hindiye?
Evet efendim.
Koy tabuta, zincirli kuyuya gömelim. Yapacağınız
Şuraya imza alıyoruz. Çok güzel. Şuraya da harika. Şuraya da mükemmel. Bir de şuraya imza atarsak benim geçen hafta kolum kırıldı.
Sevgilime yazmışsın. Evet. Aha. Piçe bak, piçimsi gülümsemeye bak bak bak. Bir de özgüvenle kalkıyor, yazdım diyor. Sana bir çakarım canım baksana Ali.
Hop, kime çakıyorsun sen ya? Kendine gel.
Yanıyor. Alo. Kekik Sokak acil itfaiye. Sorun neydi? Halı yıkayacağız. Hortum lazım. Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. 8 senedir mühürlü be. Anne! Tarhanan olayım, kurut beni al içeri. Lan salak oğlum, benim adım Haydar Dümen.
Noel Baba, Noel Baba.
Hanım ben acele mi ettim? Bunun yarısı çarşafta kalmış ya.
Hamile misin? Gidecek kulağına herkesin. Söyle bana bu kimin bebesi? İşte şimdi girdi sana gece tarifesi.
Nasıl kaynattın oğlum yumurtayı?
Nasıl kaynatmışım?
Civciv çıktı lan. Cik dedi, bir koydum öldürdüm öyle yedim. Civcivi dövdüm lan.
Senin babaanneni becerdin dostum. Evet evet, işte böyle becerdim.
Mars'ta yağmur bekliyoruz.
Mars'ta yağmur bekliyoruz. Bayrak yerine fidan mı diktiniz? Lan Mars'ta yağmur bekliyor. Ey cin. Ananı sikeyim. Anne. Burası ahlak masası.
Ulan ahlak masası dedik. Götü başı oynuyor masanın. Ziver bunu al. Ziver de akmasın paçadan. 5 vakit namazı tek abdestle kılıyor. Tutarken midesine sıçtı ya.
Sataşma sakın millete. Olacaksınız başıma bir çete. Bak sinir geldi. La havle ve la kuvvete.
Aha bornoz yok. Aha sıçtık. Ne yaptınız oğlum benim bornozumu? Kim giydi oğlum bornoz? Bal gibi bir plan var abi kafamda. Söyle. Şerbet gibi bir plan var abi kafamda. Ne var oğlum kafanda? Kadayıf mı var? Ne var? Yaş kaç?
16 diyemem 16. 24 yaşındayım, öğretmenim.
22 diyemem. Çaybaşı muhtarı Selim bende. Meleğim, balım, çiçeğim. Aşkım rehberde isim yok. Bedişkom. Dürümcü Bedir Usta'yı Bedişkom diye mi kaydettin lan sen? Bal gibi bir plan var abi kafamda. Söyle. Şerbet gibi bir plan var abi kafamda. Ne var oğlum kafanda? Kadayıf mı var? Ne var? Ne haber lan?
Anana sor. Efendim? Validen de senin gibi göt veriyor.
Ne diyorsun oğlum ya?
Çok güzel şarkı.
Anne. Buradayım burada.
Ben söyle oğlum.
Zaman makinesini buldum, yolculuk yapacağız.
Hep gez oğlum sen.
Ressam olacağım. Atarım iki çizik, alırım 2000.
Ne anlatacaksın iki çizgide?
İyi para.
Hamileyim mi diyeceksin? Hap yazıyorum size.
Yutamam ben.
Şurup yazayım.
Midem bulanır.
Muska yazayım. Allah'a havale edeyim seni. Sen bu ne ya? Vur be.
Gırtlağıma kadar borcum var kardeşim.
Boy kaç abi?
1.20.
Ödenir o. O ödenir.
Surata bak. Za.
O gülüşüne isim lazım biliyorsun değil mi?
Murtaza.
Balerinliğin de zor yanları var tabii.
Sen o ayaklarını ne yapıyorsun?
Yerleş
Bu ne lan? Sen o yüzden bir balerin taklidi yaptın lan orada.
Sevilay!
Şunun Sevilay'ını bir verin ya.
Sevilay!
Teyzeciğim, mahalle imamı senle uyanıyor. Uyu lan. Vay dedeciğim benim ya. Onlar da.
Kanka bak yeni parfüm aldım. Çok güzel kokuyor. Bir kok. Kok bir kok.
Ne yapayım anlamadım.
Bir kok bir kok.
Kok ne lan?
Şunu açın!
Geldiysen 3 kere vur.
Geldi. Karışma sen.
O eve gidenler bir daha hiç dönmedi.
Niye?
Taşıdı adamlar geri zekalı.
Fuck off man. Kızım neredesin?
Merve'lerdeyiz baba. Babası tuvalette. Vallahi tuvalette. Samet amca sıçtın mı?
Davulcu mu lan o? Davulcu geldi. Davulcu geldi. Işığı kapat. Televizyonu söndürün televizyonu. Kırdın mı lan?
Sokamadım, kırdım.
Bunu da mı? Sokamadım. Ay parçası gibiydi. Rüzgar saçlarını okşuyordu adeta.
Yeni düzleştirdim, okşama.
Dedi. Bir koydum esnaf tükmüğü gibi yapıştı.
İçecek olarak kırmızı şarap. Yanına da kanepe alayım.
Kanepe. Bana da no frost buzdolabı ver. Yanına da sarı kola. Samet amca şu teyzenin hortumunu keser misiniz? 4 gündür halı yıkıyor. Eritti halıyı. Bak yer kabuğunu çitiliyor. Kurtarın ne olur. Alo polis mi? Evi soyuyorlar. Oyalayayım. Ne diyeyim? Soymayın, vitamini kabuğundadır mı diyeyim? Ne diyeyim?
Beyaz Şahin'e de 2,5 diyorlar.
Amcayı vurdun lan. Amca. Tamam ben 2 saate falan... Osman mı? Osman gelmeyecek ya. Kumda pipisiyle oynayacak Osman. Osman ne yapıyorsun? Puh, Allah.
Deden görmesin.
Öldü ya dedem.
Bak bir de öldü diyor.
Ne diyeyim adama? Mokoko mu diyeyim? Çaput oldu mu diyeyim adama? Ne? Anneanne bir 5 lira ver be. Hadi. Anneanne. Karı kafayı yedi ya. Lan! Kendilerini amına koy.
Alohomora.
Aynaya karşı büyü yapılmaz. Sana seker. Ah tüpçü geldi.
Ananı sikeyto.
Ah tüpçü.
Anne.
Ha şey merhaba.
Merhaba.
Ha, siz Murat Sakoğlu musunuz?
Evet.
Ha ha. Sıçmık.
Anne. İşkembe mi yaptın?
Bu koku nedir ya?
Temizle Murat.
Ne yapayım lan? Ah, kokuyu mu süpür? 2 santim etek giymiş hanımefendi. Gidiyor. Nereye diyorum? Bakkala. Ne var bak. Kınası mı var akşam bakkalın?
Bazen dışarı bakıp hayal kurmak istiyorum sadece.
Sonra bir görüyorum bak balkonda don asıyor orada. E kaçtı bütün havası kaçtı.
Kalk odanı topla.
Ya git toplarım seni.
Bu çocuk beni dövüyor.
Dede bunu alın buradan. İyi değil bu. Bu iyi değil. Yavaşça sürüyoruz. Okşuyoruz abi. Geçmedi. Allah Allah. Karbonatlı sakız var.
Selma. Aa, karı kesiciye girdi. Selma.
Senin gibi babam olacağın olmasın daha iyi. Ben gidiyorum.
Oğlum.
Efendim.
Kapı orada.
Ha.
Ben senin kuyruklu yıldızınsam eğer. Sen o kuyruğun.
Evet.
O kuyruğun.
Sokumu muyum neyim?
Ya salak ya.
Seni kovuyorum Harry. İstanbul'a git. Hayır. İçi su toplamış. Burada öyledir. Bir. Elit yerde. Geçen lokaldeyiz abi. Ağır ortamda. Geçen lokaldeyiz. Mahallede. Geçen lokaldeyiz arkadaş. I want to play game. Sıçmık.
Fal mı bakacak? Sarı bez.
Ya yemeyeceğim bunu, yemeyeceğim ya.
Anne torunun yemek yemiyor.
Çakı bakalım sen şöyle. Buna koydum çocuğu sen.
Selma açık artık ya. Bir insan evladı böyle sıçamaz ya. Geçen bir sıçmış sanatsal ya. Böyle bir koymuş duvara sıva yapmış. Aa kimsenin veremene veremene gelemene gizeme bir tane sıç çıkarttım Ahmet'e bir tane kapattım öyle şikirak diye yapıştırdım oraya siktir git lan dedim. Arkayı gelibin.
Vallahi getirdi mi?
Karton bir mi lan bu pezevenk bal işte. Cibit. Abi cam silen madde var ne koyalım? Cam sil. Ulan götümüzü sileni bulsa marketten isteyemem. Ben bir göt sil alayım hadi üst.
Kaza yapıyorduk lan.
Bana ne amına koyayım?
Ne demek bana ne amına koyayım?
Bana ne demek bana ne? Amına koyayım.
Ne diyorsun amına koyayım?
Bana kilo vereceğim dedi sadece bacaklardan vermiş. Kızın vücut 90, 90, 30. Mantar panorap giysi gibi.
Tü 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 maşallah.
Sağ ol teyzeciğim.
Maşallah.
Seni amına.
Şapkam leopar deseni. Montumda yavru ağası.
Yavru ağzı mı?
Seninki ne renk?
Katır götü.
Topu kanaması var.
Domino's'tan bol malzeme, mozzarella peyniri, pepperoni, sosis, şamı, yeşil biber, domates, mantar, siyah zeytin, mısır, kekik, susam, sucuk.
Bak yine olmadı. Bak bak. Bak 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 bak. Oğlum sen ayrılmadın mı bu kızdan hala? Turşu. Sıçırık. Kız bildiğin apartman zili. Basan kaçıyor. Osman. Gel. Bu ne? Bok kanka. Bok değil mi Osman? Bok. Bandırmadan mal indirmişsin Osman. Yürüyor lan bu. Anne evi su bastı.
Ha, mavi yok, mavi değil. Sarı, sarı, sarı bezi getir Murat, sarı bez.
Tokadı bir basarım, resmini çıkarırım orada. Kime benzeyeceğim be? Ah, makyaj yapın bana. Yağlı boya yok mu çoç?
Sen bizim manitaya mı yavşadın lan? Boş ver kim olduğumu.
<laughs> Ne yapıyorsun lan Ahmet? Yavşak. <laughs> Kızın fotoğrafına baktım.
Adriana Lima gibi. Bir geldi Bozcaada limanı gibi kocaman. Teknem olsa izin isteyeceğim uzaklaşmak.
Hadi koş koş çocuk tekme attı.
Tekme atılır mı oğlum anneye?
Ay bir de attı.
Tekme atılır mı anne?
Hadi.
Anne tekme atılır lan. Terbiyesiz. Neredeyim ben?
I want to play game.
Gay misin?
Yok lan game.
E tamam işte.
Hayır ya, magazin uyduruyor onu.
Teyze buralarda falcı varmış. Fal mı bakacak? Yok götüme bakacak. Allah Allah. Selma tişörtüm nerede?
Donum yok ya.
Selma çorabım nerede benim? Selma tuvaleti bulamadım. Mutfağa sıçtım tencere.
Annen ne yapıyor?
Annemle geldik zaten teyze. Bu nedir ya? Buna söz hakkı vermeyin. Anne benim neden sevgilim yok?
Oğlum içine atlet giymezsen sevgilin olur mu hiç?
Sırf sana benziyor diye yanına usulca yaklaşıp bir koydum böyle böyle sıçık gibi yapıştı böyle lak.
Kolundaki ne?
Doğum lekesi.
Ne zaman çıktı?
Geçen ay cipsten doktor bey. Ver lan şunu. 2 saattir Amerikan filmi izliyorsunuz. Oha, adam kumandasız kanal değiştiriyor.
Çocuğumuz yaptı. Çocuk.
Selma tuvalete git. 2 gram çocuk 5 kilo sıçtı içine. Gelmiş bana aşkım deme diyor ya. Ne oldu Selma diyorum. Selma da deme diyor. Ne diyeyim? Bok mu diyeyim, ne diyeyim? Sıçmık mı diyeyim? Selma benimle çıkar mısın?
Bu bir çıkma teklifi mi?
Yok, kamu teklifi. Allah.
Öncelikle böylesine müstesna bir vine'a beni müvekkil gördüğünüz için.
Ayva ve lehemter. Okulda benim kıza yavşıyorlarmış. Ben bunu bir duydum. Bir daldım okula. Kafamı gözümü kırdılar yemin ederim. Pardon, pipet alabilir miyim? Pipet pipet. Pipet pet. Çipet pet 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 pet. Altılı. Ajda Pekkan yine estetik yaptırmış. Ve bunu arkadaşlar hiçbir şey demiyor. Diyemiyorlar. Çünkü öldüler.
Anne!
Hay ağzına tükürdüğümün çocuğu.
Oynama abim onunla. Oynama abim onunla. Oynama onunla.
Oynama.
Oynama onunla.
Neyle oynayacağım amına koyayım?
Salonda misafir var ve onlar içeride diye 4 saattir odamdan çıkmıyorum. Ah, sıçtım galiba.
Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor ya. Yeni bir alet yok mu acaba?
Makineye atsana amına kodum sala.
Merhabalar Murat Bey'di değil mi?
Aynen Murat Bey.
Şimdi bak güneş açtı. Hadi yürüyelim.
Biz de.
Ayşe güneş açtı. Ha dışarı mı? Baban siker ya la salak.
Hı, sen kendine bak. Kendi selülitlerine bak. Ne? Selülit değil mi? Ne o? Belediye çukuru mu onlar? Hı, hı.
Al dedi çocuklara dedi, çocukların üstüne sal dedi, kendini dedi.
Hocam Merve ağlıyor, tuvalete gidebilir miyiz? Tamam gidin. Hocam Ahmet'in kafası koptu. Teneffüste neredeydiniz lan? Alo, Beyaz Şov'la mı görüşüyorum? Vallahi şimdi ben aradım ama size bağlanmaktan korkuyorum. Lan nerede bu kumanda ya? Arıyorum arıyorum yok. Nereye gider ki? Oğlum sen Ahmet, oğlum ilkokuldan beri neredesin lan sen? Ver ver kumanda. Abla bir kıza nasıl iltifat edilir?
Ne bileyim, gözlerinden bahset, güzel koktuğunu söyle.
Gözlerin çok güzel kokuyorlar.
Yavaş yavaş uyuyorsunuz Pelin Hanım. Yavaş yavaş. Kalk yerine yat lan. Kalk lan.
Aa, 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 bıktım. Üst tarafları yine temizlenmemiş.
Yabancılarda yemek keyfi. Türklerde yemek keyfi.
Murat.
Canser.
Murat.
Canser.
Murat.
Arkadaşlar bugün kent ormanındayız. Cinsi belli olmayan bir hayvanın peşindeyiz. Bulunca direkt göstereceğim. Kim açtı ışığı kim açtı? İsmin ne?
Pelin, senin?
Murat.
Koyayım da tulumba tatlısı falan bir yiyelim.
Alo kanka, ayrılmışsınız. Duydum oğlum. Terk etmiş seni. Ortak karar mı? Yani ortak karar alıp seni mi terk ettiniz?
Yabancılarda yağmur yağarken.
Şimdi bak yağmur yağıyor. Birer kahve içelim mi?
Türklerde.
Ayşe çamaşırları tut, balkona koş. Ayşe.
Ailenin çoğu uzak doğudan gelme. Uzak doğudan mı? He. Karslıyız biz. Abi Kars uzak doğu mu? Yakın batı mı?
Pelin Hanım, kansersiniz.
Hayır.
Pelin Hanım iyi misiniz? Kalk şimdi topla burayı. Aşkım anlatsana bir şeyler. Ne bileyim anlat işte. Anlat ya bir şeyler. Ananı anlat. Şey aşkım şey anını yani anını anlat yani. Millet saçımla dalga geçip duruyor ya. Yok saçına sokayım, yok saçını sikeyim falan. Anlamıyorum abi bu millet harbiden.
Diskolarda am diyemedikleri için dam derler. Düşünsene am dediklerini.
Amınız var mı?
Fatih amın var mı? Yok oğlum ne amı ya?
Murat TikTok'ta mesajlaşırken yeri görebiliyorsun ha.
Ama sen karı kesiyorsun değil mi böyle?
Nereden bildin?
Türksün sen.